Yazılmış öyküleri unutmalı. Kırık bir kuş yolculuğu anlatır. Geçmiş ölüler tarlasından kendi yarasıyla. O günden beri bir fotoğrafın yası tutulur.
Aldım kalemi elime ve bir kalem en fazla kaç kez ele alınabilirse işte. Bir yaraya en fazla kaç kez dikiş atılabilirse o kadar dikiş atarak yazdım. Bağıra bağıra. Siz hepiniz, ben tek. Okumadınız. Dikişlerim bir kez daha attı. Yüzünüze sıçrayan kandan utanmadınız. Utanmadınız. Siz hiç uçurum yuttunuz mu? Bir uçurum yutmak, o uçurumdan atlamaktan daha zordur. Bildim. Ben hep en zora maruz kaldım. Çok yağdım. Henüz dindim. Keza bir kazaya kurban gitsem mazeretimdi. Beni hep sıra dışı bir kadın olarak bildin. Haklıydın. Benim kalbim damarlarıma kan pompalamazdı. Damarlarım kalbime kan pompalardı örneğin. Seni sürünerek terk etsem koşarak dönerdim. Emin ol, dönerdim. Hani uykusuna düşer gibi olur ya insan. Ben hiç bu yüzden irkilmedim. Düşmek mi? Benim icra edebildiğim tek mesleğim. Tutmak, sizin sağlam fobiniz. Fobiniz tek ortak noktanız. Tek ortak noktanız. Birinizin çıkıp şarkı söylemesini bekledim. Beklerken şiir okudum. Ama edebiyat tükendi. Tükendi. Hatalıydınız. Aradım, açmadınız. Yazdım, okumadınız. Sinyal verdim, düş verdim, yüz verdim. Aşk verdim. Almadınız. Ağlayan bir kadın susturulamaz ki dedim. Ama anlamadınız.
Beni, beni susturdunuz. İçinizi bilmiyordum ki. Hiç anlatmadınız. Bazen af dilediniz, yalvardınız. Daha ölümcül darbeler vermek için gelmiş olabileceğinizi hesaba katamadım ki. Kapıyı açtım. Size alıştım, kahretsin. Kahretsin. Yarı yolda bıraktınız sesimi, elimi, gözlerimi, beni, hep beni, tümüyle beni. Islık çaldım arkanızdan çünkü ağrılıydım. Çok bağırdım, çok. Ama sesim kısıldı. Sesimi bile duymadınız. Şimdi bir yaraya en fazla kaç kez dikiş atılabilirse yeniden atarak, yeniden atarak, dişlerimi sıka sıka, düşlerimi düşürdüğünüz bu gece kalemi aldım elime. Bu kez okusanız da okumasanız da hepinizin canı cehenneme. Siz hepiniz, ben tek, hep tek.